Arkadaşlar hepinize hayırlı günler diliyorum. Ee, iki bin on iki model Toyota Auris'in içerisindeyiz şimdi. Ee, müşterimizin, zaten kendisi de video çekiyor şu an. Müşterimizin orijinal kumandalı anahtarı. Bu universal sabit Toyota'ların orijinal anahtarı. Bu da Toyota'ların yanında verilen kumandasız anahtar. Arkadaşlar bunun içerisindeki çipi aldık. Direkt sustalıya taktık. Sustalının kendi kumandası var. Şu an aktif değil. Bakın montajımız, logosu damla logolu, hayatta silinmez. Hemen kodlayalım. Soktuk, çıkardık, soktuk, çıkardık, kapattık, açtık, kapattık, açtık, soktuk, çıkardık, kapattık, açtık, kapattık, açtık, soktuk, kapattık, çevirdik, kapattık, aldık. Merkezi kilit devreye girdi. Açma ve kapama butonlarını aynı anda basıyoruz. Aynı zamanda arabada e, arkadaşlar harici takılan bir alarm güvenlik sistemi var galiba. Doğru mu?
Doğru.
Şimdi alarm da devreye girer mi diye sordu kardeşimiz. Kesinlikle orijinal sistem üzerinden yürüdüğümüz için yetkili servis standartlarında alarm da devreye girecek. Kitleme, açma, girdi devreye alarm. Duydun değil mi sesini?
Hı hı.
Toyota Auris'lerde, Corolla'larda, Yaris'lerde universal anahtarları bu şekilde arabanın orijinalliğini hiçbir şekilde bozmadan sustalı anahtar yapabiliyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda şehir dışından da gönderebilirsiniz. Türkiye'nin dört bir yanına bu anahtarı yapabiliriz. Bilginiz olsun. w w w nokta immobilizer anahtar nokta com sıfır beş yüz otuz iki altı yüz otuz yedi yetmiş dokuz on beş sıfır beş yüz otuz iki altı yüz otuz yedi yetmiş dokuz on beş Murat Çelik farkıyla hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Tamam.